Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır. Yeni bir videoyla yeni bir haftada yine beraberiz arkadaşlar. Ekonomi ve ekonomiyi ilgilendiren haber akışlarını mercek altına aldığımız sohbetlerimiz devam ediyor. Özellikle yatırımcı kardeşlerim bana sürekli hocam bu düşüşler ne zaman bitecek diyorlar. Sabredeceksin kardeşim diyerekten sözlerime başlamak istiyorum. Ve diyorum ki bir emtia sürekli yükselmez. Sürekli yükselen bir emtia yeryüzünde bulunamaz. Sürekli yükselir. Altın mesela. Bir hayal edin. Doğduğunuz günden bugüne fiyat araştırması yapın ve fiyatların yukarı yönlü nasıl devam ettiğini, nasıl yükseldiğini göreceksiniz. Lakin bir günde kırk lira, elli liralık yükselişler alışkın olduğumuz yükselişler değil. Zaman içerisinde piyasalar yaşanan olayları süzgecinden geçirerek fiyatlayacak. Bu fiyatlamalar zaman içerisinde rayına oturacak ve ani hareketler olsa bile düzeltmelerle bir emtianın gerçek değeri fiyatlanacak. O yüzden bugün acele edenler her zaman kaybedecek. Ben onu söylüyorum. beş yüz otuzlardayken altın alanların kaybedeceğini ben söylemiştim. Ama nasıl kaybedecek? beş yüz otuzdan almak var, dört yüz elliden almak var. beş yüz otuzdan alırsın, sen de kazanırsın. Bu altın beş yüz seksenleri görebilir, görecek de ben inanıyorum. beş yüz seksenleri gördüğünde beş yüz otuzdan alan bir kişi elli T L kar yapar gram başına. Ama dört yüz ellilerden alan bir kişi gram başına yüz yirmi T L'lik bir kar yapar ve dediğim gibi kar ettiğini düşündüğü anda satar ve tekrar düzeltmeyi bekler, güzel bir yerden alır. Hafta açılışı gerçekleşti biliyorsunuz arkadaşlar. Ben hafta sonunda söylemiştim. Özellikle geçen hafta yedi seksenlerde bir kapanış olacağını ve hafta başında yedi yetmiş beşlere gevşemelerin yaşanacağını, akabinde yedi yetmiş beşlerin sağlam olduğunu ve yedi yetmiş beş üzeri yukarı yönlü hareketlerin olabileceğini düşünmüştüm. Şu saat itibariyle yedi yetmiş sekiz seviyelerinde bulunan dolar kurunda yukarı yönlü hareketlenmeler olacaktır. Benim beklentim bu yöndedir. üç beş gün için bir şeyler söylemek zor ama arkadaşlar benim her zaman işaret ettiğim tarih Aralık ayının ilk ayıydı. Aralık ayının ilk haftasından itibaren özellikle hareketlenmelerin başlayabileceğini sürekli konuşmuştum. Adam diyor ki, hocam diyor dolar Düşüyor. Ya kardeşim, aynı grafiği sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Kaç zamandır sekizli seviyelere yükselmeye çalışan dolar ve yedi buçuklara indirilmeye çalışılan dolar kuru var. Birileri baskı yapıyor, yedi buçuğa düşürmeye çalışıyor ama lakin dolar tutmayın kardeşim beni diyor. Benim yönüm yukarı diyor. O yüzden üç günlük beş günlük hesap yapmayın arkadaşlar. Her önüne gelenin sözüne de aldanmayın. Ben samimi bir şekilde bildiklerimi gördüklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum ve bu videoları çekiyorum. Ha, dolar yükselecek diyorum. Altın yükselecek diyorum. Bunları neye göre söylüyorum? B B C'de yayınlanan şu habere bir göz atalım arkadaşlar. Avrupa Parlamentosu'ndan Türkiye'ye yaptırım çağrısı diyor. Türkiye'ye bir yaptırım yapılacağı aşikar ortada. Çünkü Türkiye ile yaşanan bir sürü sorun var. Bu sorunları gerçekten birileri zaten ekonomileri bozuk ve kendilerindeki sıkıntıyı başkalarına da yapmak için Türkiye'yi kıskaca alacaklarını ben düşünüyorum. Gelelim bir başka habere. Covid on dokuz diyor, küresel turizme üç trilyon dolar zarar ettirdi diyor. Bu kadar açık var diyor. E ülkeler bu parayı nereden tedarik edecek? Nasıl olacak? Bunları sen hiç düşünmüyor musun kardeşim? Altın diyor adam. Aşı bulundu, altın düştü, altın bitti. E sen o düşüncedeysen zaten bekle. Sen zaten hiçbir şey kazanamazsın. Ben her zaman söylüyorum. Ancak başkalarının yatırımına göz dikerler, başkalarının yatırımıyla başkalarının kazanmasını çekemezler, başkalarına sürekli laf söylemeye, tabiri caizse salça olmaya çalışırlar. O yüzden arkadaşlar kimseyi dinlemeden, kimsenin yazdığına çizdiğine bakmadan herkes kendinin yatırımcısı olacak bir kere kardeşim. Gram altın bugün dört yüz kırk ikili seviyelerde devam ediyor. Yahu gram altın bir sene önce baktığın zamanki seviyesiyle şu anki seviyesi, eğer bir yıl önce sen gram altın almış olsaydın şu an ne kadar kârda olduğunu kendin bilebilirsin yani. Hesap ortada. Açın bir yıllık hareketlenmelere bakın, seyredin. Ve borsalar da, küresel borsalar da artık çöküşler başladı. Bu çöküşlerle beraber insanlar varlıklarını, paralarını, birikimlerini altına yatıracaklardır. Bu da özellikle yılbaşına doğru ve yılbaşının akabinde altında gerçekten yukarı yönlü hareketleri tetikleyecektir. Ons tarafından baktığımız zaman arkadaşlar, ons tarafında ben ne söylediysem tek tek işte görüyorsunuz, çizdiğim destek noktalarına birer birer hareketler devam ediyor. Ben öncelikle bin yedi yüz sekseni işaret ettim, akabinde bin yedi yüz yetmişi. Lakin A B D'nin cuma günkü yarım gün çalışmasından dolayı piyasaların pazartesi netleşeceğini söylemiştim. O yüzden bugünkü videoda net bir şey söyleyemiyorum. Bu akşam ons tarafında düzeltmenin bitip bitmediğini, artık buralardan dönüş olup olmadığını anlayacağız. Bu akşam özellikle A B D açıldıktan sonra bin yedi yüz seksenden bin sekiz yüzlere doğru atak gerçekleşirse onsta düzeltme bitmiştir. Artık yatırım yapmayan kardeşlerim de, yatırım yapmak isteyenlerin de altını alma vaktinin geldiğini söyleyebilirim. Çünkü hareketler hızlı olur dostlar. Düşerken nasıl satamadıysanız çıkarken de alamazsınız.
Türk lirası karşısında gram altın dört yüz altmış beşlere, oradan dört yüz yetmiş sekizlere, oradan dört yüz doksanlara çıkar ve bu iki saat, üç saat belki de bir gün içerisinde olur ve arkasından koşarak herkes yüklenir. Bu herkesin yüklenmesi de fiyatı biraz daha yükseltir ve beş yüz seviyesi kritik seviye aşılır. İşte yatırım böyle bir şey dostlar. Yatırım bir günlük, üç günlük hareketlerle değil, geleceğe dönük yapılır. Adam bir şirket kuruyor, bir iş, işletme açıyor. Yahu bu işletmeye bugün açtım, yarın para kazanacağım. Ya ben para kazanamıyorum oldu. Kapatıyorum derse bu adam para kazanabilir mi? Lakin bir adam işletmesini açar, ona emek verir. beş ay, altı ay çalışır, kendisini geliştirir, eksiklerini tamamlar. Ondan sonra yatırımının dönüşünü almaya başlar, para kazanmaya başlar. Emtia almak da böyle bir şey dostlar. Öncelikle alacaksın, bekleyeceksin. Kendine özellikle almadan önce vade vereceksin. Ben dokuz ay boyunca bu paraya ihtiyacım yok, ben yatırım yapacağım diyeceksin. Yoksa ben dokuz gün sonra bozduracağım diye bugün altın almak gerçekten akıl kârı değil arkadaşlar. Bir bakarsın yüz lira kazandırır, bir bakarsın yüz elli T L kaybettirir. Bu da kısa sürede yani. Kısa vadeli yatırım diye bir şey yok arkadaşlar. En az bir yıl, en az bir yıllık yatırım yapmalısınız. Covid on dokuz vakalarının arttığı şu günlerde sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Her şey bulunur bu hayatta, sağlık bulunmaz. Sağlıklı ve bol kazançlı hafta diliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Selametle kalın arkadaşlar.